Dur ben en, en büyüğünü çıkarayım. Evet.
Arabayı boşalın çocuklar.
Bak.
Arabayı boşalt.
Bak babama da telefon açtım.
Oğlum boşalın da geçecek.
Babam da geliyor bak. Dur.
Gel gel.
Şuraya tut bak.
Hadi yavrum, hadi yavrum.
Evet.
Şuraya, şuraya tut.
Mesut. Kendin söyle am tarih ki ben de şey yapmayayım. Çünkü biraz önce çekim yaptım. Arkadaşlar.
Tarih mi? İkinci ayın dördü iki bin on üç.
Heh, gördüğünüz gibi biraz önce barajda çekindik.
Hayırdır, ne yapmışlar?
Video çektik. Süleyman kardeşim var. Hasan'ım var. En büyüğünü bir at. Ama az daha yukarıda tut. Az daha yukarıda. En büyük olanı.
Ali abi yarın gidiyor.
Koy. Koy. Kaç kilo olduğunu net hemen bir dart verelim. Ver. Al am al gel. Neyse. Çıksın ortaya.
Arabanın içinde bir tek var.
üç kilo mu?
Bir tek bir şey kalmadı.
üç buçuk kilo mu?
iki nokta yüz elli gram.
Bakayım rafı. Asıl bakayım onu bir.
Onlar dursun. Ayakkabı elbiseler dursun. Tamam. Buraya, buraya, buraya.
Evet. Tam üç kilo, üç buçuk kilo mu? üç buçuk kilo gösteriyor. üç buçuk kilonun yarım kilosunu file desen tam üç kiloluk net balık. At abi.
üç kilo iki yüz gram.
At. Aynısını zaten bizim Süleyman çekmiş. üç kilo iki yüz gram çıkardım biz. Tombul tombul ortağım. Attın mı bir şeyciği kalmıyor. Gördün mü Hasan? bir kilo iki yüz elli gram olur mu? Hasan'ım benim. Şu balık bir kilo iki yüz elli. Al bakayım abi, göster bana şöyle bir. Ha. Sal bakayım havuzumuza. Sal. Aynalıyı dart. Dart aynalıyı dart. Sen gelmedin Sülo, alın artık.
Ortak maşallah maşallah söyle de biz de atalım.
Aa, at aynalı büyük olanı değil mi? Ha, koy abi onu. Koy bakayım canavar. Şöyle bir elinde bir göster bakayım bir. Evet, canlı canlı kilolarını direkt tartıyoruz. Koy abim. Koy. Ver dartı.
Ne bu ya, bu neymiş böyle?
Ermenek Barajı. Evet.
Maşallah maşallah.
Evet ağam. Evet ağam. Getir bakayım. Net kilolar önemli bize. Evet, gördüğünüz gibi bu da ee, kaç kilo geliyor? üç kilo mu? Evet, iki buçuk kilo geliyor. Tam iki kilo net gelen bir aynalımız. Salla. Fileyle beraber iki buçuk kilo fileyi düşelim abi.
Yavaş alırım.
Aman oğlum yere vurdurma balığı. Salla. Göster abi bir daha şöyle bir. At. İyi mi Sülo?
Oo, süper ortam, kuzu kuzu.
At bakayım.
Maşallah.
At bakayım daha. Devam et. beşe çıkardık en son zaten. Bunlar bir kilo iki yüz elli gram bir güzel balıklar. Salla. Bir tane daha var. iki kiloluk bir tane de pullu var canım. iki kilo net gelir o da.
Maşallah maşallah maşallah.
Al. Canavarın biri daha.
Lan Mesut, ne zaman getirdiniz bunları, yakaladınız bunu?
Salla abi. Salla. Salla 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 salla.
Maşallah.
Ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Oğlum ne
Bir aynalı
Al.
yaptınız?
daha.
Al. beş tane balık getirmiştik. Orada kamerayı dört diye çektim. En son bir tane daha tuttum. Tamam. Su yeter.
Oğlum ne gidiyor?
Suyu çıkır. Tamam baba.
Direkt sportu toplayın.
Süleyman.
Süper süper.
Eyvallah.